Ya birader salacağım mı ya? Aa. İki roketim var. Bir de aşağıda airdrop'ta var 3. Allah. Hemen hesaplamaları yaptım. Koordinelendi. Hazır. Boom. <laughs> Woohoo!
Cahillerden özür dilerdi demiş Pampa. Eminim özür dilerdi Pampa. Çok eminim. Rıdvan abi seni çok seviyorum. Lan bana kötü şeyler yazmak için para atmayın ya. Yeter ya, bıktım artık hepinizden. Bana kötü şeyler yazmak için para atmayın. Ya da atacaksanız da mesela o kötü şey yazdığınızda değecek bir şey atın yani. 3 TL yazıyor, İlber Ortaylı falan diyor. Yürü git. Salak herif.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Ey koştum bir firara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Ey koştum bir firara, beni ölmezsen yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kura, yıkın duvarları.
Bana para gönder çünkü param bitti. Tamam mı aşkım? Tamam mı sayın izleyiciler?
Yapma! Yapma Batu, Kolonya harcanır.
Hoş. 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 Hoş.
Oo! Ağzım yanıyor. Çekil. Ya.
Ya bir şey olmaz, sağlıktır. İç iç, sağlıktır. İç onu iç.
Benim bunu da klibi alırsınız da. Şuraya iki tane yara bandı o zaman koyalım. Meme ucu gözükmüyor, çıplak yayın yapalım ama.
Az pişmiş antrikot yemeğe götürüyorum. Yedikten sonra diyeceksin ki Ahmet abi sikini ağzıma ver. Aşkım tam o anda girmen hoş olmadı.
Yeah, I don't know, I'm gonna die.
Guess what? Third party again.
I'm stuck. Head too fat, call me Billy Ray. Oh. Oh yeah, you wanna fucking third party me? Oh yeah, just sit outside the storm and just fucking. Fucking bitch.
Holy shit! Like I'm glad your dad fucked you after school. You don't have to fuck us too.
Wait, hold on. What did you just say?
I said I'm glad.
Vermedim işte oğlum. Ben habire sıkıldım artık şu çeviriyi açıp onların söylediğini çevirmekten.
Hayır.
Bundan sonra ben ne yapıyorum?
Söyle, o çevirsin.
Heh işte bundan sonra bu kardeşim. Ben Türkçe konuşurum. Çevirmek isterse çevirir. Çevirmek isteyen.
Bundan sonra öyle. İngilizce Türkçe değil, Türkçe İngilizce olacak. Yeter be, global dil olacağız artık. Buyurun.
Bağırmıyorum Mehmet amca.
Konuşurduk, sohbet de ederdik. İşte internet olur. Siz niye üçünüz birleştiniz?
Bakın. Bakın buraya.
Şimdi biz üçümüzün birleş...
<laughs> Bakın.
Arkadaşlar olayın ciddiyetini kavrayın.
Ne oldu?
Sen orayı açtın da ben bir şey duymadım.
Nasıl duymadın? Fark etmedin mi beni?
Aa bu kim lan?
İşte ondan oldu.
Sen mi okudun?
Ne?
Ayda rinda rinda dedi.
Ben okudum onu.
Ey. Ama ha önceden kaydettiydin.
Nasıl yani?
O hayda.
Yok.
Bak hayda hayda rinda rinda diyor.
Baba sen Allah bak bir şey diyeceğim.
Öyle mi kaydettin?
Kolonyayı bak eline sür diyorum sana, sen kolonyayı sürüyorsun. Koronadan dolayı babam kolonyaya başladı arkadaşlar.
Mehmet amca de kolonyaya dikip içimine dezenfekte ediyorum dedi ya.
Adam yemin ediyorum etil alkol içiyor sabahtan.
<laughs> İşte böyle şerefsiz.
İzleyicilerim izliyorlar. Bu maçı almam lazım. Birinciyim, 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 birinci, birinci, birinciyim be, birinciyim be.
Dön, hızlanırken de kornaya bas.
<laughs>
Oldu mu? İyi mi? Net mi şu an yüzüm? Şu an yüzüm net mi?
Çok yoruyorsunuz abi beni. Bak caz, caz yapma yazmış. Senin ananı götünden sikeyim ben. Aptal orospu çocuğu. Senin gibi orospu çocukları yüzünden bu haldeyiz hep. Amına kodumun gerizekalı piçi seni. Aptal piç kurusu seni. Benim gibi insanların sayesinde bir şeyler düzeliyor da nefes almayı becerebiliyorsun. Amına kodumun oksijen israf orospu çocuğu seni. Delirtiyorsunuz oğlum beni. Ne kadar salaksınız siz ya. Linç eden herifler de bunlar işte. 20 IQ. Bu yani. Bu. Kudur yazıyor mesela Q'yle. Bu. Böyle tipler yani. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ey Allah'ım ya Rabbim sen korudun beni. Aa! O kuleye ne oluyor lan öyle? Oh baby! Eat this shit. Ne koydum var ya çocuğa.
Roket geliyor. Sen AVM alırsın, biz roket alırız kardeş. Gel buraya. <laughs> Hadi bakalım, sonraki oyun sen de artık roket almaya başlarsın. Oğlum çok iyi ya. Hiçbiri beklemiyor yani böyle bir şey olmasını. Güm. Aa, düşürdü. <laughs> 800 metresi var onun oradan.
Yok abi benim mermilerim gitmiyor.
Oğlum ayarlayacaksın lan 800. <laughs> Çok basit. <laughs> Kanka çok basit ayarlıyorsun, sıkıyorsun ya. Adam öyle sola geçti, soldan da sağa koşacak arkadaşını kaldırmaya. Ya da ölecek yani arkadaş zaten. Kaç metre çok merak ediyorum şu an ya. Saldı arkadaşını, saldı. Sokarım böyle arkadaşı, <laughs> düşüp durma. Koşuyor koşuyor. Dur bakayım. 760 kaç tane var?
40-50.
Kanka atsana azıcık ya. 849 metre. <laughs> Kili geldi.
Ay koşuyor bak.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Oldu mu? <laughs> Osman?
Namsız hayatta.
La ölmemiş Namsız'a. Yok Namsız'a birazdan.
Namsız.
Aha aha. Oy oy oy. Horse Whisper. Hiç yakışmadı ya. Gariban adamı gitti ezdi, gördünüz mü? Vıcık diye ses geldi ya. <laughs> Ben şimdi bir dakika, ortam böyle gerilmeden gidip bir çay alayım. Ben gelene kadar da Joseph ölmez herhalde. Ölürse de başkasını izleriz. Hemencik bir çay alayım. Şimdi çekirdek çıtlama zamanı geliyor. Sonuna geliyor.
Mükemmeldi. O zaman mükemmelse bir Team Span. Team mı? Oldu mu?
Nereden buldun peçeteyi?
Torpidodan.
Harbi mi?
Evet.
Orada mı unutmuşum?
Peçete niye böyle ıslak gibiydi onu anlamadım zaten ama.
Islak mendil o.
Şey gibi, sümüklü gibiydi.
Boş ver, at at camdan dışarı at. Camdan dışarı at. Ben şurada benim yüzümü yıkayacağım. Yoksa.
Ben de atayım, ellerim yapışık yapışık oldu.
Tamam. Burada yokmuş.
Beçom hasta.
Hasta hasta. Aç şunu. Ya, yanlış burası.
Harman. Tamam. <coughs> Öyle öyle sevdiğin insan seve seve başkasına giderken sike sike öğreneceksin güle güle demeyi çetim. Bu söz benden Gökberk kardeşime gelsin. Hadi eyvallah. İş bir Taglar. Ananı sikim, herif 7 level oldu amına koyayım.
Ben sana diyeceğim, ver diyeceğim.
Tamam. Bana Hadi bakayım.
Ver abi. Ver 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 ver.
Hadi bakayım. Gerilim ekranı. <laughs> Hadi bakayım oğlum. Hadi Cihangir. Hadi lan. Hadi oğlum.
Koç hadi.
Hadi lan. Benim adam alacak. Benim adam alacak. Sakin. Çekirdek.